Oo. Benim kızım tar- tarhanayı çok seviyor. Evet annem.
Biz de yiyoruz bak ne güzel.
Çok çok faydalı.
Ekmek doğradık biz de. Hmm. Hmm. Eline sağlık anneciğim de. Ne?
Afiyet olsun güzelim, aşkım.
Çok güzel olmuş annesi.
Afiyet olsun.
Ekmeğinden de ye. Hı? Ekmeğinden de ye anneciğim. Hı. Hmm. Rüzgar çıktı değil mi kızım? Hı. Bakayım. Soğumuş ya. Hı. Ye.
Hı hı.
Oh, soğumuş kızım. At ağzına. Oh.
Hı.
Hı.
Ne anneciğim?